Arkadaşlar bugün size güzel bir tavuk yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. 320 gram tavuk var. Kişi başı ortalama 100 gramdan hesaplayacağız. 100 gramı geçmesin. Şimdi bunları çok ince bir şekilde doğrayacağız. Şöyle bir gösterelim. Tavuklarımız bezelye büyüklüğünde olacak. Daha fazla büyük olmuyor. Şu şekilde olacak. Arkadaşlar 5 kişiye 500 gram et. Kişi başı ikişer tane vereceğiz. Şimdi diğer malzemeyi doğruyoruz. Tezgahımızı yıkadık, tekrar temizledik. Hemen soğanını doğrayacağız. Soğanlar ufak olacak. İçine bir tane de orta boy havuç katacağız. Havuç buna güzel bir lezzet verir. Tabi öbür faydası da malzemeyi çoğaltmış oluruz. Malzememiz hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. İçine yarım fincan sıvı yağ boşaltıyoruz. Bazen yorum geliyor. Usta işte tereyağı niye kullanmıyorsun, zeytinyağı niye kullanmıyorsun? Veya işte antrikot, bonfile. Bu malzemeleri kullanmak çok önemli değil. Elinde olan malzemelerden güzel yapabilmek önemli. Yağımız ısınmaya başladığı gibi hemen havucu döküyoruz. Havuçları yüksek ateşte hemen şöyle bir karıştıracağız. Havucumuz 15 dakikada pişiyorsa 7 dakikada pişer. Hem de yemeğe daha güzel lezzet verir. Önce kavurmakta fayda var. Havuçlarımız kavruldu. Tam bu aşamada tavuğunu ilave ediyoruz. Ev ocaklarının ısısı düşük olduğundan dolayı kapak kapatıyorum. 10 dakika ocakta karıştırmaya uğraşmayın. Kapak bunun ısısını yükseltecek, yemeğimiz daha çabuk olacak. Yemeğin kapağını açıyoruz. Şöyle bakın. Hafiften bir sulanmaya başlamış. Yüksek ateşte kavurmaya devam edeceğiz. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Ortalama 3 dakika daha bu şekilde bekleyecek. Kapağı açtık. Buhar sizi yanıltmasın. Şöyle bir gösterelim. Kenardan sarı sarı yağlar görünüyor. Tam bu aşamada soğanını boşaltıyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Orta ateşte soğanlarla tavukların karamelize olmasını bekleyeceğiz. Yemeği bir kontrol edelim. Tamamen suyunu çekmiş. İçinde hiç su, yağ bir şey görünmüyor. Tekrar kapağı kapatıyoruz. İstediğimiz renge gelene kadar, lezzete gelene kadar. Hemen soğanlarımızın kapağını açtık. Şöyle bir gösterelim. Tam istediğimiz gibi karamelize oldu. Kenarlardan yanmaya başladı. Şöyle kenarlarda iyice alalım. İçine biberini katıyoruz, domatesini katıyoruz. En son kattım. En son katmamın sebebi de biraz canlı görünsün diye, yemeğe canlı göstersin diye. Baharatlarını vereceğiz. Yarım tatlı kaşığı tuz, çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber. Çok az da kimyon atıyorum. Yani yarım çay kaşığı hesaplayın. Kekik de kullanacağım. Kekiği en son kullanacağım. Şöyle altını bir açalım. Arkadaşlar yüksek ateşte ortalama 2 dakika daha kavurdum. Tavuğun ısısı buna yeter. Altını kapatıyoruz. Şimdi diğer işleme geçiyoruz. Arkadaşlar hazır yufkamızı şöyle bir dörde kesiyoruz.
Bunu yaparken iki kattan da yapabilirsiniz. İki kattan yaparsanız istediğiniz gibi lezzetli olmaz. Tabii ki tercih sizin olsun. Bir tane de iki kattan gösteririz. Tavuğumuzun içine şöyle bir kekik atıyoruz. Kekiği en son atmamın sebebi ısındığı zaman yağını bırakıp acılaştırmasın yemeği. Elimden geldiği kadar mecbur kalmadığım sürece keki tavuklarda, yemeklerde en son kullanmaya çalışıyorum. Yufkamızı hemen şöyle yuvarlıyoruz. Şurayı da içine alıyoruz. Tavuğu koyduğumuz zaman burada olacak. Bunu iki kattan da yapabilirsiniz ama ben tavsiye etmem. İstediğimiz gibi olmaz. Şuradan birleştiriyoruz. Şurayı da birleştiriyoruz. Aynı karnıyarık gibi olacak. Şu fazla yeri içine atacağız. Tavuğu tam o açtığımız yere koyacağız. Uç taraflarına şöyle bastıracağız. Hemen şöyle tepsimizin içine koyuyoruz. Tepsimizin dibi yağlı. Şöyle saracağız. Sardıktan sonra şurayı şöyle getireceğiz. Simit gibi burayı da böyle getireceğiz. Buradaki fazlalığı içine alacağız. Tavuğu içine koyacağız. Tavuğu içine koyduktan sonra şu köşelerden şöyle tutacağız. Şöyle bir sıkacağız. Aynı gondol köfte gibi olacak. Ondan sonra tepsimizin içine alacağız. Şuradaki fazlalığı içine alıyoruz. Şöyle bir bastırıyoruz. Tepsimizi alıyoruz. Bir tane de iki kattan olanı gösterelim. Hemen iki kat yufka serdik üst üste. Birleştirdik. Buradaki fazlalığı içine alıyoruz.
Tavuğu koyduktan sonra hemen şu fazlalıkları şöyle alıyoruz, bir bastırıyoruz. Tepsimizi alıyoruz. Hemen şöyle bir yufkalarımızı yağlıyoruz. Çıtır çıtır börek olsun diye. Arkadaşlar yufkaların her yerini yağladık. Üzerlerine kaşar koyuyoruz. Arkadaşlar fırın sıcak bizi bekliyor. 200 dereceye aldık. Aynı börek kızartır gibi bunları kızartacağız. Şimdi fırına götürüyoruz. Fırınımız fanlı olacak. Orta bölüm olacak. 200 derecede önceden ısıtılmış. Fırına atıyoruz. Hem kaşarların erimesini, yanmasını hem de börek gibi kızarmasını bekliyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Fırınımızın kapağını açtık. Şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Mis gibi çıtır çıtır. Hemen şöyle bir alalım. Çıtırtıyı bir duyun. Bir tane daha. Arkadaşlar çıtırtıyı bir duyun. Güzel bir yemek. Kesinlikle tavsiye ederim. Kanalımda 1000 üzerinde yemek tarifi var. İstediğiniz her türlü yemeği bulabilirsiniz. Sadece Ahmet Şef yazın yeterli. İnşallah öğretici hayırlı video olmuş. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.